O bir bukalemun Molly. O neydi? Pekala, öyleyse suçlamamı resmen geri çekiyorum.
Doğada yürüyüş yapmaya mı? Take comfortable, comfortable. I don't think so. He has a study for his exams, answered Eda. His mom, mum.
Gerçekten mi? Çıldırın Allah'ım. Doğru.
Stretch, stretch. Alanına götürmüşler.
Hı hı.
Ve her şey hazırmış, söylüyormuş. Göz rahatlatıcıymış. Günaydın.
Aha, everyone.
Yine dönmüş. Lily babasıyla asked Tuna. Yes. Çocuklar çok heyecanlanmışlar.
Bunu buraya koymuyor musun?
Bunu mu yıkıyorsun?
Bunlar
Şimdi şey bitmiş. Anneniz aldığımı gördün mü?
Cipsimi ver.
gurur yüzü ifadesi bulur seni. Dilerim şaka.
Kim? <laughs> Yalandan elime bakıyor ya.
Tuzlu karamelli alıyorsun bir tane. Sen de seviyorsun. Değil mi? Hindistan cevizlisi.
Yok, bu üçü vardı. Üçü vardı, başka yok. Bu sefer bu üçü vardı.
Çok güzel. Şimdi burada da bade. Çok güzel kokuyor.